Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ee, videolar hakkında yani siz abone olun sadece. Abone ol, olun siz. Ee, abone ol, olunca tabii ki videolarımız de gelmeye devam edecek. Videolarımız gelmeye devam edecek. Ama siz sadece abone olun lütfen. Ee, arkadaşım var yanımda, Orçun. İşte e, sadece YouTube kanalıma abone olun. Göstereyim onu da. Orçun gel. O da o yani. Gördünüz. <clears throat> Yani arkadaşlar böyle videoları çekeceğiz. Gelmeye devam edecek. Siz sadece abone olun. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Pirobe Oyuncu Oyunda her zaman sizin görüşmek üzere. Hoşçakalın.